Merhaba güzel insanlar, selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Saber aldık. Karşıda Ormancı, Karrie, Paquito, Hylos, Change ve Bruno var. Kırılganlar diye aldım normalde. Ya gene Hanzo alacaktım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bakalım. Takımda tanka laf etti.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geri çekil.
Bana laf etti ama hadi hayırlısı.
Minyonlar doldu.
Şöyle hemen ilk elden şöyle bir change mid'de düşürmek istiyorum.
Kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Tamam. Selena da yardım etti. Allah razı olsun. Şöyle Akdeniz'e bir gideceğim.
Toplan.
Oo, almış bile arkadaş. Şöyle gidelim hemen o zaman redimize.
Kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Şöyle 4 olup şöyle aşağı o Esmer Paquito'yu dövmüş. O zaman yok, tamam.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Paquito birden beni duydu sanki. Şu ayakkabıyı bir çıkalım da hızlı hızlı yürüyelim.
Kendini kolla.
Şöyle şunu da alalım.
Geri çekil.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Burada Hylos mu var acaba ya? Aman aman. Hop. Tamam. Çok güzel. Burada Hylos varmış.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Kaplumbağaya bir görüş atsan aslında çok güzel olur. Hop. Şöyle. Tamam.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok. Asla unutmam.
Yukarıda wanwan ne yaptı?
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Bunlar iyi durumda galiba ya. O change'e geleceğim birazdan. Hemen şöyle şunu da alalım.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Çarpımızı atalım.
Şöyle ben
Toplan!
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Bir düşmanı katlet.
tamam.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Alamadık kaplumbağayı ama çarpımı atmasaydım keşke ya. Saklıyordum ne güzel şey için. Orada Hylos'un canı az diye
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
yapacak bir şey yok. Şöyle şunu beklesem burada. Neyse daha çok var.
Saldır!
İşte bana yapılanları unutmadım.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Bu an daha
Oo, safı varmış. Tamam, safı gitti. O Paquito'ya bir daha gitmeyeceğim ya. Yukarı Bruno'ya oynayacağım. Aslında hata yaptık zaten. Change oynayacağım diye buralarda çok dolaştım. Öyle. Abi adam kaplumbağaya görüş atmıyor ya.
Düşman katledildi.
O arkadaş bunlar da burayı kesti.
savaşçı asla unutmaz.
Şöyle 7 denizi önerelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum ne oluyor lan? Ne hasar vurdu öyle bana?
Kendini kolla.
Ormancı karrie de çok son zamanlarda çok fazla gördüm.
Kılıcı tam da bu anda.
Düşman katledildi.
O da bende kalsın ya.
Kuleniz yıkıldı.
Of.
Düşman katledildi.
Tamam, yukarıda fight varken biz de buradan free free kaplumbağayı alalım.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Şöyle orman dönmeye devam edelim. Hemen şu Akdeniz'i de alalım.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Midi açabilir miyiz acaba? Tamam, açarız herhalde.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Neyse.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Şöyle çarpımı atmayacağım. Yukarı gidelim ya şu Bruno'ya. Ama mid.
Kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Tamam, sonunda bir kill alabildik. Şuraya aşağı.
Geri çekil. Seri katil.
Tamam, çok güzel. Bıçaklarımızla kestik. Şöyle devam.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Tamam, çok güzel. Abi karrie çok vuruyor ya.
Geçmişte bana yapılanları
Allah Allah. Neyse. Yukarı bir gitmem lazım ya. Bruno'yu hiç düşüremedik. Ne yaptı? Yani kasmış ama.
bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım. Bir savaşçı asla unutmaz.
Hop. Ah be. Yetişemedim ama.
Uzmanlaşamayacağım bir
<laughs> Korktum.
Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Ulan Allah, paquito var.
Takımın bir kule yıktı.
Yukarı hiç gidemedim ya.
Kuleniz yıkıldı.
Kaplumbağa var, atmayacağım çarpı. Şöyle bizimkiler bir kaplumbağaya saldırsa.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Ezip geçti.
Tamam. Buradan çıkmam lazım.
Arkadaşın katledildi.
Hadi.
Arkadaşın takımın bir kule yıktı.
Ah.
Buraya kadar.
Olmadı ya. Kaplumbağa da gitti. Fight da gitti.
Katletti.
Kito. Abi canlara bak. Abi şu Hylos'a yapsana bir şeyler. Tüh. Neyse. Bizim farmımız gayet iyi ama karrie çok vuruyor. Şöyle bitmeyen savaşımız da bitsin de.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Ne yaptık? Bir kaplumbağayı aldık. 2 tane verdik. Abi Esmer sen ne yapıyorsun aşağıda ya? Ya sana gelecekleri çok belli değil mi? Karrie yok ama şöyle bir gireceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle blue buff'ımızı alalım. Maçta uzadıkça sıkıntı olacak. Change kasılacak.
Kendini kolla.
Abi adamlar çok toplu oynuyor ya.
Düşman katledildi.
Tamam, ADC'miz alsın. Çok güzel. Şöyle direkt umutsuzluğa rushlayacağım. Hadi Franco yap oyununu diyecektim. Abi Karrie'ye bakar mısınız? Nasıl vuruyor ya?
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Tamam.
Düşman katledildi.
Bruno'yu <laughs> sonunda düşürdük. Biraz geç kalsak da. Hadi wanwan yap oyununu. Yok mu ultin? Allah Allah. Abi ultim geliyor.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam, çok güzel karrie çıktı.
Düşman katledildi.
Hayır ya. Hadi. Hay Allah.
Kendini kolla.
Buraya gel.
Düşman katledildi.
Helalsin be.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Tamam. <laughs> Change de önüme düştü.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Orada geri dönseydim ama Franco ölmeyecekti galiba.
Rakip katledildi.
Şu Blue'sunu da alabilsek aslında. <laughs> Aynen. <laughs> Ulan ya.
Anlaşamayacağım bir
Ya bir de ulti attım ben ona ya. Hiç gerek yoktu aslında.
Toplan.
Anlaşamayacağım bir kanadı yok.
Lan oğlum bırakın şu adamın peşini lan.
Geri çekil.
Topla arkadaşın katledildi.
Eyvah.
Buraya kadar.
Abi change ya. Of. Ben orada bir de Hylos'a nasıl kilitlediysem şeyi. Kaç oğlum, kaç oğlum.
Seri katile bağladı.
Karrie güzel oynuyor ya. 6-2-4, 9-2-4 ama işte. Neyse Wanwan'ımızın da durumu iyi ama Esmer biraz kötü.
Lord'u katletti.
Ne diyor? 5 kişi arkasında tutunuyor. Ne diyor anlamadım ki. Bruno'ya bir tekleyebilir miyiz Bruno'yu?
Üst kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katletti.
Lan yardım edin lan. Allah. Tamam, change'i çıkartmam çok güzel oldu. Şöyle çok güzel be Franco, helal olsun. Şöyle ultime daha var, tutabilir miyiz?
Kana doymuyor.
Bilmiyorum ama tutamayız büyük ihtimal.
Üstünüz saldırı altında.
Şöyle bir carry'i ultilemem lazım.
Kuleniz saldırı altında.
Kaç kaç kaç. Allah.
Kuleniz
Tamam, Paquito bitti.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam, çok güzel. Geri püskürttük. Bundan sonra burada bitmezse tutabiliriz belki oyunu. Helal olsun be.
2'de 2.
Wanwan güzel orada hareket yaptı.
Saldır.
Lan gelin buraya. Hop hop hop. Alın bufflar maflar ne varsa alın karşıdan.
Kendini kolla.
Bizim bir ölümsüzlüğümüz kalmış. Oo tamam.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Abi şu Selena hiç görüş bırakmayı falan bilmiyor mu ya? Ne kaplumbağaya görüş bıraktı. Red'i tamam, wanwan alsın ya Red'i.
Geri çekil.
Kimsenin kanadı yok.
Bir düşmanı katlettin.
Ben kaçtım. Tamam.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Bruno'yu çıkartıp çıkabildik oradan. Şöyle ultime 10 saniye var.
Her şeyi yakacağım.
Onu da söyledik.
Saldır!
Nerede? Tamam. Change'i çıkardık. Tamam. Hylos'u da çıkardık. Çok güzel. Hadi biter. Buradan biter.
Kuleyi yıktın.
Hop.
Saldır! Toplan! Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Aman oğlum oyun bitmesin ha. Tamam.
Saldır! Üstünüz saldırı altında. Geri çekil.
Hayır. <laughs> Ah be, öldüm. Ah. Olmadı. Sattık ya. <laughs>
Geri çekil.
Orada Bruno'nun falan doğduğunu hiç görmedim ya.
Geri çekil.
Ölme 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 geri.
Geri çekil.
Lord'a mı girecekler? Lord'a girdiler. Abi Selena'nın Lord'da nasıl görüşü yok ya?
Düşman kana susamış.
Oo. Hadi orayı toplayın yoksa oyun biter. Hadi.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok. Şöyle hemen hemen gitmemiz lazım.
Saldır! Geri çekil. Buraya kadar. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
Tamam. Ama oyun bitiyor.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
<laughs> Aynen. Abi nasıl tutacağız bunları? Tutacak pikimiz de yok ki. Şu altıda biri tutsun. Ya Esmer keser onu tek başına da. Abi öldüm ya.
Kendini kolla.
O change'i aslında şöyle bir...
Altında.
Allah kaç kaç. Lan. Oha. Lord'a öldüm. Lord nasıl vurdu bana?
Saldırı altında.
Abi mesafe vardı arada. Allah Allah. Change'e ulaşamadım orada ya.
Kuleniz yıkıldı.
Change.
4, 3, 8 konuştu. Abi yok. Ya abi sürekli niye Hylos'a ulti atıyorsun sen? Hadi. Uf, doğa rüzgarı mı almış o? Doğa rüzgarı almış. Helal ama orada ölseydi pentası vardı belki de. Saldır saldır geldim. Hadi lan. Hadi.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Geri. Lan oyun bitecek gene ya.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Ya da onlar gidiyor. Ben şurada bir bekleyeyim.
Kendini kolla.
Geri çekil.
Bruno redine gelir mi acaba?
Bir düşmanı
Tamam, çok güzel. Adam orada 2'de 2 atıp şey yapar mı orayı? Tamam.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Bıçaklar bitse.
Kendini kolla.
Gelen yok.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi
Geri çekil.
Abi ne oluyor ya? Ortalık karıştı. Tut onu.
Buraya kadar.
Kimi çıkarttın orada ben görmedim ama wanwan wanwan çok iyisin be.
Katledildi.
Tamam, oyun biter ya. Buradan.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Çok güzel. Wanwan bitirmiş buradan. Bruno gelseydi gene tutamazdı da. Bruno'ya dönmek istedim. Oh, kıran kırana <laughs> ecel telleri döktüğümüz MVP'yi wanwan aldı galiba. Aa, yok, almışız, tamam. Suikastçı suikastçı değil, tank tank değil diyenlere gelsin. Neyse, şöyle takımı gene de beğenelim. <laughs> Karşı takım kudurdu. Onlar da haklı. Şöyle hasarımıza da bakalım. 94K vurmuşuz. Wanwan 161K vurmuş. Cidden wanwan da ayakta tuttu oyunu ultileriyle. Takımın eline sağlık. Siz de videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.